Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız. Bugün günlerden kuşlar, biliyorsunuz salı günü boş günüm. Bugün kuşlarla ilgilendim biraz, ne yaptım? Güzel haber, artık yumurta almaya başladık. Yatmaya da başlıyor kuşumuz. Devamı gelir. Bu çiftim, bu takımım maşallah var. Sürekli kuşa yavru alıyorum. Ee, ne yaptım? Yavruluğuna biraz talaş koydum. Hem yavruluk yumurtalar kirlenmesin diye, batmasın. Çünkü biliyorsunuz dışkı yapışıyor, bazen çıkamıyor yavrular. Biraz talaş koydum. Ondan sonra altlarını temizledim. Sularını koydum. Bunlara vitaminsiz koydum suyu. Vitamin eklemedim. Sebebi bunları yeni vermiştim vitamin. Dediğim gibi haftada iki, en fazla üç kere vitamin veriyorum. Vitaminli su veriyorum. Bu kuşlarda bir şeyler başaracağız yine inşallah. Burada hareketlilik yok. Bu takımım devam. Hallerinden memnun. Güzel güzel kurlaşıyorlar. Çiftleşme görmedim ama dişinin altı dolu gibi, yumurta var gibi. Maşallahları eksik etmeyin. Bu takımımız yuvada, yavruda. üç tane yavru var bunlarda ama dediğim gibi arkadaşlar bu yavruları göstermeyeceğim. Öbür üçünü büyük ihtimal nazardan kaybettik. Çünkü kuşların hiçbir şeyi yoktu. Sapasağlamdı yavrular. Yeme düşmüşlerdi, yem kırıyorlardı. Hallerinden memnunlardı, uçuyorlardı, kaçıyorlardı ama kaybettik üçünü de. Burada Japones takım. Bunlar da yuva hazırlığında. Bakın şöyle içeriği oymaya başlamışlar. Bu Japones takımında da hareketlilik başlıyor. Dediğim gibi bunlar biraz küçük. yedi aylık anca, yedi sekiz aylık belki de. Ama bunlarda ışık var gibi. Bunlardan da yavru alacağız gibi. Bunlar hep yuvada ama bunlarda hareket yok. Bilerek bunların yuvaya talaş, talaş koymadım. Talaş koymamamın sebebi çok dağıtıyorlar arkadaşlar. Burası full talaş doluydu ve artık hiç yok. Folluğu niye koymuyorum? Folluğu koymamamın sebebi yavrular erken atlayabiliyor yem almak için. Yuvadan erken atlayınca da anneleri ya da babaları öldürebiliyor kuşları, yavruları. Onun için yavruluklara folluk koymuyorum. Direkt böyle talaş atıyorum. Ve dağıtmayan takımlar bunlar mı? Bunlar hiç dağıtmıyor. Üsttekiler de dağıtıyor diye eklemedim. Yumurtadan sonra onlara da talaş ekleyeceğiz arkadaşlar. Vitamin bugünlük bunu kullandım. Bu vitaminden attım. Vitaminlerin çoğu aynı.
Ee, işte vitaminlerin hepsi var. A, E, D, C. Hepsinde böyle yazıyor ama bilmiyorum yararı var mı? Değişik değişik kullanıyoruz. Emma, Emma bu aralar sinirli arkadaşlar. Bakın. Emma'ya yavaş yavaş dokunmaya başladık ama çok mu sıktık ya da çok mu serbest bıraktık bilmiyorum. Kafesinde mutlu. Kafesinde mutlu fakat ben elimi soktuğum an huzursuzlanmaya başlıyor. Sağa sola çarpıyor. Onun için Emma'yı çok sıkıştırmıyorum arkadaşlar. Geçen elimi ısırdı. Seveyim dedim, yaklaşayım dedim, elimi ısırdı. Kanatlı da arkadaşlar. Maşallah gagası güçlü. Elimi uzatıyorum gelmiyor. Bir arkadaşımız yoruma yazmış. Ben dışarıda başardım. Kendi sultan papağanım şu an yanımdan ayrılmıyor diye. Dışarıda deneyeceğiz arkadaşlar. Her şey zamanla ve sabırla. Mineral bloğunu biraz gagalamış, sevdi galiba. Yeni yem aldım. Aldığım yem e, yirmi beş kiloluk yem aldım. Çünkü artık kuşlar çok yem yediği için beş takım, iki tane de tek kuşum var. Yem yetiştiremiyorum. Yem şöyle güzel kargolanmış bir şekilde geldi. Güzel kargoyla burada da üflenecek yemim. Yani e, akıllı yemliklerin altından topladığım yemler. Yemi şöyle kolaylık olsun diye küçük kaplara ayırıyorum. Buradan kolayca ekleyebiliyorum. Yem kaliteli göründü bana ama toz yok, bir şey yok. E, meyveli karışık diye aldım bu yemi. dört yüz liraya aldım. üç yüz yetmiş dokuz liraya aldım. yirmi beş kilosu. Yani kilosu on beş liraya geliyor. Pet shop'larda bir kilo yemi otuz liraya satıyorlar arkadaşlar. yirmi beş ile otuz arası değişiyor yerine göre. Bu hem daha ekonomik oldu, hem dakika başı pet shop'a gitmiyorum. Ve e, korkarak, çekinerek aldım ben bu yemi ama kaliteli çıktı şansıma. Şöyle çuvalı da göstereyim hatta. Kargoyu güzel kargolamışlar. Çuval, poşet ve tekrar çuval. Yemimiz burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tertemiz yem. Memnun kaldım açıkçası. Eğer böyle almayı düşünen varsa aldığım yerin linkini e, sayfadan bırakabilirim sizlere de arkadaşlar. İsterseniz yorumlara yazın. Yoruma cevap olarak veririm linkleri. Bizde durum bu. Kuşlarımız halinden memnun. Yine küçük bakın.
Küçük küçük başını göstermeye başladı. Bunlar Japones arkadaşlar. Tepeli Japones. İki tane yavrum. Tepeli Japones. Diğerinin daha tüylerinden belli değil ne olduğu. Çünkü daha tüyleri çok yok. Burada baba Japones. Bu bir, bir seneyi aştı bu. Bir senedir bende. Ele alışkın bir kuş. Annesi yeni gelmişti. Ya yeni dediğim en az iki üç aydır. Bunlardan ilk aldığım yavrular bunlar olacak inşallah. Bakın güzelliğe bir bakın. Şu güzelliğe bir bakın. Maşallah. Maşallah oğluma. Şu sesin güzelliğine bakın arkadaşlar. Maşallah diyene daha çok nasip etsin Rabbim. Maşallahları eksik etmeyin arkadaşlar. Göstermeyecektim ama sürpriz çıktı bu. Yuvalık ağzına gelip yem istiyor. Hazır böyle görünmüşken sizlere de göster. Baba sinirlendi bakın. Bakın yem. Yem benim bayağı hoşuma gitti ya. Yem güzel. İsteyene link bırakabilirim. Ben on birden aldım. Dişimizde de hareket var gibi maşallah. Bunların yavruları da güzel çıkacak diye tahmin ediyorum. Tabi atarlarsa, çıkartabilirlerse. Japoneslerde var bir kızgınlaşma, hareketlilik. İlerleyen zamanlarda tekrar devam ederiz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu akşamları altıda yüklüyorum. Hoşça kalın. Kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bilmediğim, yanlış yaptığım veya güzel yaptığım şeyleri de yorumda belirtirseniz ona göre devam ederiz arkadaşlar. İyi günler, kolay gelsin.